Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı oyuncumuz Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra'dan yeni görüntüler sunacağız. Birbirine yakışan çifte kumruların en son paylaşımlarını bir araya toplayıp kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.